Aa!
Merhaba Kev.
Ben, dikkat et çabuk.
Yapamam. Şu an kapalı.
Şaka mı bu?
Ha? Ben? Aa! Bıraksana beni!
Haklıymışım, o sihirbazmış.
Sadece ben değilim. Canavar kuklamla birlikteyim.
Dönüş, dönüş, dönüş.
Aa!
Aa!
Aa! Bensiz o şapşal çocuğu uçuramazsın.
Bana itaat et canavar. Onun kıymetli kuzenini yok et.
Sakın benimle uğraşma.
Vay canına, bu canavar kukla çok güçlüymüş.
Ben, dikkat et.
Yine bize ayak bağı oluyor.
Beni koruduğun için sağ ol.
Biri yapmalıydı.
Saatin yapmadığı kesin.
Ha?
Çalışsana.
Kımıldama.
Eğer tekrar tekrar ve tekrar önüme çıkarsan o zaman çok sevdiğini düşündüğüm bu yerdeki bütün her şeyi yok ederim Gwen.
Ne? Şimdi daha büyük ve mor çalışmıyor mu?
Çok özür dilerim canım. Lütfen geri dön. Hadi çalış çalış çalış. Çalış çalış çalışsana.
Ben, dikkat et. Aa!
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 Vay be, bu kir yumağı da pek dayanıklı.
Elbette öyle. O bir göktaşı. Yüksek sıcaklığa dayan...
Yeşile döndü.
Kime diyorum?
Çık kafamın içinden.
Aa, ve şimdi kızgın çocuk bana direnip durmayı bırak.
Evet.
Gerçekten de kalın kafalı olmalısın. Senin kokuşmuşluğun artı onun alevleri eşittir güle güle Tennyson'lar.
Ay, ne yapacağım ben?
Ben pul kanat olarak Kevin'i durdurman imkansız. Onun yerine insanları kurtar.
Tamamdır. Kaçın. Tamam o zaman. Şimdiden özür dilerim. Sıra sende.
Ah, ıskaladın. Senden her zaman bir adım önde olacağım.
O zaman ikinci adımımla tanış sen de.
Ne? Ah, hayır! Büyük patlama!
Ha? Ne? Aa! Zemine ne oldu böyle?
Sakin ol Ben. Buranın uzay olmadığı çok açık. Sadece Charmcaster'ın numaralarından biri.
Yapma. Bence ikimiz de biliyoruz ki ben uzayın ehliyim.
En uzaylı sensin peki.
Gwen, bu iş ciddi. Sonsuza dek boşlukta yüzmemizi engelleyecek bir şey yok.
Beni duyabiliyor olman, uzayda olmadığımızın ipucu niteliğinde. Ah! Kampta dikkatini verseydin gerçek kozmosun havasız olduğunu bilirdin. Hava yoksa ses de ilerleyemez.
Neden söz ediyorsun sen? Havasızlıkta bir ton ses çıkar.
<laughs> Ben...
Dur yapma, beni bir daha döndürme.
Aa, gevşesene.
Ah, bir an olsun gevezeliği bıraksanız bundan usandım artık.
Aa! Bunu hiç kabul etmedim. Aa! Şapşal oyununa ayak uyduracak başka birini bul.
Bana nasıl karşılık verirsin?
Söyleyeceklerin umurumda değil. Sen gerçek bir sihirbaz değilsin. Hem bir şapkan bile yok. Tavşanları nereden çıkarıyorsun?
Çok iyi noktaya değindi.
Tamamen kontrolümde olan birine göre feci derecede nankörsün.
Aa! Aa! Senden korkmuyorum. Sadece tuhaf bir ucubesin.
Kendini özel mi sanıyorsun? Değilsin canım. O saat olmadan değersizsin. Mızmızlanmayı bırak ve bana gücünü ver.
Yo, yoksa o...
Kevin?
Aa!
Sizin bu uzaylılar olmadan hiçbir etkiniz yok. Bir sürü seçenek varken hepsini bir arada kullanamıyorsunuz. Benim yöntemim çok daha eğlenceli.